Instagram'da yeni konum eklemek, sosyal medya paylaşımlarınıza ekstra bir katman ekler ve etkileşiminizi artırmanın harika bir yoludur. Konum etiketleri özellikle işletmeler, influencerlar ve içerik üreticileri için büyük bir avantaj sağlayabilir. Çünkü insanlar bir yer aradıklarında genellikle Instagram'da o konumda neler paylaşıldığına bakarak bilgi edinmeyi tercih ederler. Eğer sen de kendi mekanını, işletmeni veya etkinliğini Instagram'da bir konum olarak eklemek istiyorsan, birkaç adımı takip ederek bunu kolayca başarabilirsin. Öncelikle şunu bilmelisin. Instagram uygulamasında doğrudan yeni bir konum oluşturmak mümkün değildir. Instagram, konum verilerini Facebook'un konum veri tabanından alır. Yani Instagram'da yeni bir konum oluşturmak için öncelikle Facebook'ta bir konum eklemen gerekir. Bu işlem aslında çok basit. Şimdi adım adım neler yapman gerektiğini anlatacağım. İlk olarak telefonunda Facebook uygulamasını aç. Eğer bir işletme hesabın varsa bu hesabı kullanmak daha faydalı olabilir. Çünkü konumun doğruluğu ve görünürlüğü açısından Facebook işletme profilleri daha avantajlıdır. Uygulamayı açtıktan sonra ne düşünüyorsun bölümüne tıkla ve bir gönderi oluşturmak için hazırlık yap. Burada konum ekleme seçeneğini bulacaksın. Konum ekle kısmına tıkladığında karşına yakınındaki mevcut konumlar çıkacak ve bir arama çubuğu göreceksin. Eğer eklemek istediğin konum listede yoksa arama çubuğuna yeni konum adını yazabilirsin. Daha sonra yeni konum ekle veya bu konumu oluştur gibi bir seçenek göreceksin. Burada konumun tam adını, kategorisini ve adresini girmen gerekiyor. Adresi ve diğer bilgileri ne kadar doğru girersen Instagram'da konumun daha kolay bulunur. Konumu Facebook'ta oluşturduktan sonra genellikle kısa bir süre içinde Instagram'da da görünür hale gelir. Şimdi Instagram'a geçip bir fotoğraf veya video paylaşmak istediğinde konum ekleme kısmından biraz önce Facebook'ta oluşturduğun yeni konumu arayabilirsin. Eğer hemen görünmezse biraz beklemek veya uygulamayı kapatıp yeniden açmak faydalı olabilir. Instagram'da yeni konum eklemek özellikle markalar ve işletmeler için büyük bir fırsat. Çünkü insanlar bir kafeye, restorana veya mağazaya gitmeden önce genellikle Instagram'da mekanın konumuna bakıyor, fotoğrafları inceliyor ve yorumlara göz atıyor. Sen de kendi konumunu ekleyerek potansiyel müşterileri çekebilir, marka bilinirliğini artırabilir ve sosyal medya etkileşimini yükseltebilirsin. Ayrıca etkinlikler için özel konumlar eklemek, katılımcıların paylaşımlarını tek bir yerde toplamak için harika bir yol. Yeni konum eklerken dikkat etmen gereken bazı noktalar var. Birincisi, konum adı seçimi çok önemli.
Kolayca hatırlanabilir, kısa ve akılda kalıcı bir isim seçmek, insanların seni bulmasını kolaylaştırır. Ayrıca adres bilgisinin doğru olması özellikle fiziksel bir işletme için çok önemli. Çünkü insanlar navigasyon uygulamalarında veya Instagram'da konumunuza tıkladıklarında doğru yere yönlendirilmek isterler. Konumun kategorisi de önemli. Örneğin bir kafe, restoran, mağaza veya spor salonu gibi kategoriler seçebilirsin. Konum ekledikten sonra Instagram'da paylaşım yaparken mutlaka konum etiketini kullan. Çünkü konum etiketi gönderinin ilgili konum sayfasında da görünmesini sağlar ve o konumu arayan kişilere ulaşma şansını arttırır. Ayrıca konumun altında yapılan paylaşımlar birikir ve zamanla konumun sosyal medya arşivi oluşur. Bu işletmeler için sosyal kanıt anlamına gelir ve yeni müşterileri çekmek için güçlü bir araçtır. Instagram'da konum eklemenin bir diğer avantajı da hikaye ve Reels paylaşımlarında konum kullanabilmektir. Özellikle etkinliklerde veya toplu kampanyalarda herkesin aynı konumu kullanması markanızın veya etkinliğinizin sosyal medya görünürlüğünü arttırır. Fenomist olarak sosyal medya hesaplarınızda etkileşimi yükseltmek ve marka bilinirliğinizi artırmak için konum etiketleriyle birlikte beğeni, takipçi, yorum gibi destek hizmetlerimizle yanınızdayız. Böylece oluşturduğunuz yeni konumu daha fazla kişiye ulaştırabilir ve paylaşım sayısını artırabilirsiniz. Konum ekleme sürecinde karşılaşabileceğiniz bazı sorunlar olabilir. Örneğin Facebook'ta eklediğiniz konumun Instagram'da hemen görünmemesi gibi. Bu durumda sabırlı olmalı ve birkaç saat beklemelisin. Bazen sistemsel gecikmeler olabiliyor. Ayrıca konumun adının çok genel veya daha önce kullanılmış olmamasına dikkat etmelisin. Yoksa aramalarda kaybolabilir. Konumun görünürlüğünü artırmak için takipçilerinize bu yeni konumu kullanmalarını teşvik edebilirsin. Belki bir kampanya düzenleyerek konumda paylaşım yapanlara özel bir ödül veya indirim sunabilirsin. Konumun sosyal medya gücünü artırmak için o konumda yapılan paylaşımları düzenli olarak takip etmelisin. Kimler, nerede, nasıl paylaşımlar yapıyor, hangi saatlerde daha fazla etkileşim alınıyor gibi verileri analiz ederek sosyal medya stratejini güçlendirebilirsin. Fenomist olarak bu tür analizlerde de yanınızdayız. Sosyal medya performansınızı artırmak için profesyonel destek alabilirsiniz. Kendi markanı veya işletmeni büyütmek istiyorsan Instagram'da yeni konum eklemek kesinlikle atlamaman gereken bir adım. Çünkü insanlar mekanları, etkinlikleri ve markaları artık sosyal medya üzerinden keşfediyor. Doğru bir konum stratejisiyle hem mevcut takipçilerinle daha fazla etkileşime geçebilir hem de yeni kitlelere ulaşabilirsin.
Unutma, Instagram'da her detay önemli ve konum etiketleri de bu detaylardan biri. Son olarak sosyal medya dünyasında fark yaratmak için sürekli güncel kalmalı ve yenilikleri takip etmelisin. Konum ekleme gibi basit ama etkili adımlar sosyal medya hesaplarının büyümesinde büyük rol oynar. Fenomist markası olarak sosyal medya hesaplarınızda maksimum görünürlük ve etkileşim sağlamak için kapsamlı hizmetler sunuyoruz. Takipçi, beğeni, yorum, paylaşım ve daha fazlasıyla sosyal medya gücünüzü artırmak ve markanızı öne çıkarmak için buradayız. Instagram'da yeni konum ekleyerek hem kişisel hem kurumsal paylaşımlarınızı daha etkili ve ulaşılabilir hale getirebilirsin. Konum etiketinin gücünü kullan, Fenomist'in destek hizmetleriyle sosyal sosyal medya hedeflerine hızlıca ulaş. Sosyal medyada fark yaratmanın tam zamanı. Hemen kendi konumunu ekle, paylaşmaya başla ve etkileşimin tadını çıkar.